Satır arasından herkese merhabalar. Bu hafta yine modern Batı felsefesinden devam edeceğiz yolculuğumuza. Ama küçük bir yan yola gireceğiz. Yan yol dediğimize bakmayın, elbette çok çok önemli bir konu. Çünkü günümüzde bilim, din bunlar çok ciddi manada tartışılıyor. Birbirleriyle kesişiyorlar mı, örtüşüyorlar mı, birbirleri hakkında ne söylüyorlar? Onunla ilgili birkaç eseri haftalar boyunca takip etmemiz lazım. Çünkü dünyada bu konuda son dönemde yazılmış kitaplar bundan sonraki dönem içinde önemli bilgiler, önemli sosyolojik değişmenin işaretlerini gösteriyor bizlere. Bu noktada bu haftaki kitabımız Bilim, Teknoloji ve Toplum alanında sosyolojik bir yaklaşım üzerine 3 ayrı yazardan derlenmiş, sonra da Türkçemize çevrilmiş olan kitabımızı ele alıyor olacağız ve içindeki bazı değerlerle bugünden yarına modern Batı felsefesinin altını çizmek istediği konuları bir de biz çizip üzerinden geçivereceğiz. Üzerinden doğru bir şekilde geçmek lazım, adım adım. Zira şöyle diyor yazarlarımız: sadece toplumun nasıl işlediğini bilmek değil, aynı zamanda iyi toplumun doğasını anlamak istiyoruz. İyi toplumda bilimi ve teknolojinin hangi rollere sahip olduğunu bilmek istiyoruz diyorlar. Peki iyi bir toplum için bilim ve teknolojinin rolleri aslında toplumu oluşturan insanların yaşam biçimiyle alakalı değil mi? Zaten insanlar yaşadıkları hayat biçiminden yola çıkarak o hayatı kolaylaştırmak veya belli belirsiz başkaları için zorlaştırmak adına bilim ve teknolojiye sığınmıyorlar mı? Genellikle böyle oluyor. Doğasını, iyi toplumun doğasını anlamak için bilimi anlamaya gayret etmek, işe tersten bakmak olsa gerek. Bir terslik var bu işte. Bakalım ne var devamında. Elbette ki yazarlarımızın, yani Batı dünyasının yazarlarının bilim alanındaki bakış açıları aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen değişti mi değişmedi mi, değişimin bu kadar önemli olduğu bir çağda hangi durumlara dönüştü bir ona bakalım. Şöyle diyorlar çünkü: bilimi şimdilik paranormal, doğaüstü ve aşkın nedenlere müracaat etmeyen bir açıklayıcı strateji içinde temellendiren bir toplumsal kurum olarak tanımlıyoruz. Birincisi, bilimi bir kurum olarak ele alıyor olmak, kurumsal açıdan din gibi sosyolojinin temel argümanının yanında bir başka argümanın varlığından bahsetmeye gayret demek.
Paranormal olarak adlandırılması beklenenden daha hızlı bir şekilde geliştiği anlamına taşıdığı gibi aşkın nedenlere müracaat etmeyen kelimesinin arkasında aslında din var, inanç var. İnancın aşkın nedenler oluşturduğunu ifade ediyorlar. Halbuki insan kendini aşmak üzerine değil, kendini bulmak üzerine inançlarına sarılıyor. Ama bunu paranormal ibareler, melek, kader, ahiret inancıyla karşılaştırmaya kalkarlarsa eğer, evet işte burada bir aşkınlık ibaresini bulma gayreti olur. Halbuki kimse kendisini bulmayı istemediği bir ortamda ne yazık ki aşkın arayışlar daha çok mistik doğunun ya da mistik batının daha septik düşünce tarzı içerisinde ruhçuluk babında ele alınması gerektiğini de söylemek gerekiyor. Dolayısıyla din aslında aşkın nedenleri oluşturan bir paranormal aktiviteyi değil, kendi içindeki hakikate ermeye emretmiş olan bir niyazı barındırıyor. Niyazla bilim birbiriyle çatışır mı? Asla mümkün değil. Demek ki çatışmasından bir fayda umuluyor. Elbette bu faydanın karşılığını toplumda aramamız lazım. Toplum için şöyle diyor yazarlarımız. Toplumun iyi işleyen bir tanımı, bireylerin belirli ortak amaçlara ulaşmak için kavramları belirli bir tarzda kolektif olarak paylaşmaları ve işbirliği yapma biçimindedir. Tekerlek bulunduğundan bugüne bu işbirliği konusundaki iş kısmı biraz tartışmalı. Zira insanlar geçmiş tarihte, yani kapitalizmin birbirimizi yersek başarılı olacağız düşüncesi ve evrimsel bakış açısı olmadığı dönemlerde hakikaten kolektif paylaşımları vardı. Ama bu kolektif paylaşımların temelinde işbirliği değil, iyilik vardı. Dolayısıyla toplumun iyi işleyen bir tanımını arıyorsak eğer, bireylerin belli ortak amaçları olması gerekmez. Bireylerin kendi amaçları doğrultusunda birbirlerine yardım edebilme kabiliyeti ve muhabbeti gerekir. Hoş, bilim için muhabbet ancak paranormal bir aktivite olunca geçmişte bulunmuş olan tekerlek de onu bulanın çok para kazandığı inancıyla örtüşüyor olsa gerek. Elbette bu kitabın yazarlarında ilerleyen sayfalarda solcu düşünceye daha yatkın bir bakış açısı göreceğiz. Ama buna rağmen şu ifadeler kafayı biraz karıştırır mahiyette. Geleneksel Afrikalı düşünce bilim öncesiyle modern Afrikalı düşünce niçin kendi batılı bilimini yaratmamıştır sorusunu sormuşlar kendi kendilerine ve şöyle cevap vermişler Bulur'dan alıntı yaparak.
Bilgi anlayışları toplumsal imgelere dayanır, mantıksal zorunluluk bir ahlaki yükümlülük türüdür ve nesnellik toplumsal olmayan bir olgudur. Bu yüzden batılı bilim Afrikalı kültürün değil, batılı kültürün bir ürünüdür. Toplumsal kurumları, güç ilişkileri, otoritesi ve bilgi yapıları batılı olmadığı için Afrikalı kültürün batılı bilimi üreteceğini veya üretmesi gerektiğini beklemek için hiçbir neden yoktur denilmiş. Peki bilimi batıya, doğuya evirip çevirirken Afrikalı'nın geçmişten bugüne kadar bulmuş olduğu her şeyin üzerine kendi imzanızı attığınız için böyle olmasın acaba? Genellikle Afrikalı insanlar Batı dünyası tarafından kendi kendini yetmeye çalışan bir gariban topluluk gibi ele alınır. Harari'nin insanların birbirlerinden farklı türlerde olup birbirlerini yiyip bitirdikçe bugüne ulaşana insan dediğimizi söylediği bir durumdan feyz alındığı anlaşılıyor bu söylem içerisinde. Peki bu toplumsal kurumlar, güç ilişkileri ve otoriteleri batılı gibi olmaması bir dezavantaj mı? Tam tersine bir avantaj oluşturmuştur elbette. Ama bu avantajı ayakta ve diri tutamamak ne yazık ki sonradan Batı sömürgesi altında inanç değerlerini kaybetmeye mecbur edildiklerinde söylemimiz tam da yerine oturur. Bilim ve teknoloji alanını kendisine bir etiket olarak kullanmış olan Batı dünyası bu etiketin altında akıtmış olduğu kanlar karşılığında Afrikalıyı sömürürken bugün Orta Doğu'da bu sömürgecilik anlayışını devam ettirme gayretindeyken elbette Afrikalıyı bir batılı gözünden ele almaya gayret edecektir. Ama bu ele alış her ne pencereden yapılırsa yapılsın nihayeti eline kan bulaşmış olan bir bakış ve bir niteliği barındırır. O niteliğin içerisinde batılı olmamak tam da burada yazdığı gibi toplumsalın bölünmüş kurumlarına, güç ilişkilerine ve otorite ile insanları köleleştirmeye uzak durmak anlamına gelir. Bugün için Afrika'nın kaybettiğini söylüyor olmak, gelecek adına da böyle olacağı anlamına gelmeyeceğini de bir kenara not etmekte fayda var. Biraz önce yazarlarımızın daha solcu görüşte olduklarını söylemiştim. Şimdi oraya geldi sıra. Büyü, bilim ve dinin dansı diyerek bir başlık atılmış, oldukça manipülatif. O tarafa takılmayacağız. Karl Marx'ın alıntı yapılan sözüne bakacağız. Karl Marx'a göre din eleştirisi bütün eleştirilerin başlangıcıdır denmiş. Doğru da bu söz doğru. Çünkü dini eleştirmeye gayret edenler dinin her şeyin başı olduğunu iyi biliyorlar.
Din konusunda eleştirel bir perspektife sahip olmadığımızda, dini teorileştiremediğimizde, halbuki dinin bir teorisi var, onlar kitaplardır. Bir tabii pratiğe dönecektir ama teori kelimesi hani yazılı kaynak olarak ele alıyorsunuz, Kur'an-ı Kerim var. Bir perspektife sahip olmadığımızda, perspektifimiz de var bizim, Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam, yani bir insan hayatı var önümüzde. Açıklayamadığımızda, yani bir sosyal inşa olarak açıklayamadığımızda, sosyal inşa olarak sahabe-i kiram ve ondan sonra gelen ashab-ı güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in var. Bilimin toplumsal doğasını anlama gayretimiz zorlaşacaktır deniyor. Gayret gösterilse eğer zor olmadığı çok net bir biçimde anlaşılırdı. Gayret zorlaşmaz. Hele bir gayret et, belki kolaydır zaten. Bunun nedeni diyor yazarlarımız, geleneksel olarak dini kuşatan araştırma engellerinin genelde araştırmayı engelleyen şeyler olmasıdır. Yani din adamlarına yafta vurmaya çalışıyor. Belki Hristiyan dünyası için böyle bir cümle iddia edilebilir az çok. Ama hakikaten İslam dünyasında eleştirilmedik ne kaldı ki? Hatta eleştirmekten yaşamaya fırsat bulamayan nice isimlerin yanında milyonlarca deist ve ateistimiz yok mu şimdi? Bu cümle oldukça havada kalmış. Madem din dedik, geleceğiz hala bilim konusunda konuşmak isterlerken yine Tanrı'ya dönecek mesele ki 97. sayfada şöyle bir yazı akıyor. Şimdi daktilodan değil tabi, teknoloji var. Şöyle diyorlar. Birçok yazar Tanrı'ya inanmak için bütün mantıklı dayanakları çürütseler bile kendi eleştirileri veya iddiaları ne kadar güçlü olursa olsun kişilerin inançları ve pratiklerini değiştirmek için gerçekten hiçbir nedene sahip olmadıklarına dikkat çekerler. Tamam, burada bilim şu manaya mı geliyor o zaman? Dindar insanları at çöpe gitsin. Yani onlar zaten düşünebilecek kapasitede olamazlar ki. Onlar kendi dogmaları içerisinde sıkışıp kalmışlardır. Bizler bilim adamıyız. Onlar Tanrı'ya inanmaya çalışıyor olsalar bile bizler çoktan aştık diyorlar oraları. Halbuki bu aşmışlık içerisinde Batı dünyasının her türlü eleştirinin %90'ını kendisini yönetenlere karşı olduğunu görmüyor muyuz? Amerika'daki solcular, Amerika'daki radikaller, Rusya'daki daha liberal görüşçüler, her ne diyorsanız deyin işte reformistler vesaire.
Yani dinin içinde dine karşı duranların en az 100 misli yaşadığı ülkedeki yönetim biçimine, adaletsizliğe, yöneticilerin vurdum duymazlığına, sistemin kapital olarak onları sömürdüğüne dem tutmuyorlar mı? O zaman ortada bilimin din perdesiyle örtmeye çalışmış olduğu garip bir ekonomik fonksiyon var. Bu fonksiyonu görmemek yerine din daha çok reklamda gösterilen tablodaki bir değer haline dönüştürülmeye çalışıldığı anlaşılıyor. Tabii bu çaba öyle kolay bir çaba değil. O çabayı şurada anlıyoruz. Yaşama ve düşünme biçimlerimizi anlamak ve açıklamak için sahip olduğumuz en önemli araçlardan biri karşılaştırmalı yöntemdir. Karşılaştırmalı yöntemi kullanmak farklı türden toplumların farklı türden tanrılar ve dinler ürettiklerini gösterir. Oldukça garip bir ifade. Yani kahvenin çekirdeği ve toz hali arasındaki farkı eğer ciddi bir fark olarak görüyorsanız bu garip. Elbette ki yeryüzünde şu anda var olan tek bir din var. O da İslam. Hz. Adem Efendimiz'den beri. Ama bir şeyi anlamıyorsunuz. Muharref olmakla beraber bütün dinler yaratıcının var olduğunu söylüyorlar. Yine bütün dinler bu yaratıcının yeryüzünde görevlendirmiş olduğu bir kişinin olması gerektiğine inanıyorlar. Ve yine bu dinler dünya hayatından sonra bir ölümün ve sonrasında bir karşılığın olduğunu ifade ederek yeryüzünde bir mücadele verilmesi gerektiğini beyan ediyorlar. Zannımızca bilim çatısı altında teknolojik gelişmelere sanki karşı duruşta din bir argümanmış gibi gösterilirken bir diğer taraftan farklı düşünmeyelim demek istemekteler. Yani tam da şu, bilim dünyası farklılaşmayı öngörürken aslında farklılaşmanın önüne geçebilmek için elinde kalan tek done olan yaratıcıyı kullanmaya kalkıyor haşa. Mümkün mü? Kesinlikle değil. Şöyle ifade edelim. Kitaptan alıntıyla Malinowski, büyü, bilim ve dinin bütün insan toplumlarında yer alan kutsal ve dünyevi alanlara kök saldıkları ve bu alanların tanımlanmasına katkıda bulundukları için bağlantılı oldukları sonucuna ulaşmış. Peki bu bağlar neymiş? Büyü ve din. Enteresan. Bu açıklamaya göre büyü ve din kutsal alanın bileşenleriyken bilim dünyevi alanla ilgileniyor. Şimdi din ve büyü kavramından bahsedeceksek son dönemde Pentagon'un UFO'lar veya paranormal varlıklar üzerinde yaptığı çalışmalar, harcadığı paralar bugüne kadar din alimlerinin aklının ucundan geçemeyecek miktarda olsa gerek.
Hakikat daha ziyadesiyle perdenin arkasını görmeye çalışan sizler değil misiniz? İnanç sahipleri perdenin arkasındaki varlığa inanıyorlar. Siz perdeyi yırtıp Tanrı'yı görmeyi, perdeyi yırtıp antimaddeyi, bütün maddelerin anasını, cevheri, özü görmek istiyorsunuz. Halbuki o perdeyi yırtmanın burada mümkün olmayacağını yine bütün dinler söylerken halihazırda sizler, yani bizden kopmaya çalışan sözüm ona bilimciler, bilim yapmak yerine perdeyi yırtarak hakikati görmeyi istiyorlar. Keşke mümkün olsaydı, o zaman daha rahat anlaşabilirdik ama imtihanı ilahi işte. Bu durumda paradoksal bir durumdan sonuç şöyle çıkar. Din insanları bilim insanlarını kendi içinden doğurabilir. Bilim insanları içinde dine düşmanca bir tavır besleyenlerse ancak dindarların imanına ulaşabilecek seviyeye gelene kadar bilimi anlamaya çalışabilir. Dolayısıyla bilim yine ve ancak ve katiyetle dindar insanların elinden büyük değişimler doğurabilir. Ha siz iPhone'u bulmak büyük bir bilimsel gelişme diyorsanız eğer, ben size sıfırı bulmak cevabını verip devam etmeyi tavsiye ederim. Tabi siz derken bizi dinleyenleri değil, kitabın yazarlarını ifade ettiğimi anlıyorsunuzdur. Yeni Ahit'teki İsa alıntılarının ortaya çıktığı Antik Filistin döneminde İsa bir büyücü olarak görülmekteydi diyor yazarlarımız 99. sayfada. Büyücü terimi o dönemin tilmizleri tarafından diğer şeylerin yanı sıra mucizeler yaratan olarak anlaşılmaktaydı. Efendim hakikat büyücüler tarihin eski dönemlerinden bu yana, yani son dönemi ele almazsak genellikle şifacılar olarak adlandırılır. Aslında onlar büyücü değildir. Büyücü sizin kelime olarak değiştirip kendi adınıza verdiğiniz bir kelime. Yani satır arasında yine ele almamız gereken bir kelimemiz daha geldi önümüze. Kavramlar açısından da oldukça önemli. Dolayısıyla Hz. İsa Efendimiz'e yeni ahitte beyan edildiği gibi büyücü falan denmiyor. Bilim adamına pek böyle şeyler yazmak yakışmıyor ama yazmışlar bir defa, genç kardeşlerimizin de aklını karıştırıyor. Tam tersine yeni ahitte de eski ahitte de muharref olmuş bu haliyle dahi Hz. İsa'nın insanları iyileştirme özelliğine sahip olduğunun altı çiziliyor. Romalılar zaten onu büyücü olduğu için değil, Yahudiler onu istemedikleri için ve olayların büyümemesi adına Siyer-i Nebi'de daha detaylı anlattığımız kitapta da genişleteceğimiz üzere onu çarmıha germeye niyet ediyorlar.
Elbette ki niyetleri yetmiyor. Hz. İsa Efendimiz göğe çekiliyor. Onu ispiyonlayan kişi ise çarmıha geriliveriyor. Ama çarmıh ne hikmetse en çok bilim adamlarını rahatsız etmiş. O kadar rahatsız etmiş ki koskoca kitapta bilimin sosyolojik değişim için vereceği bütün argümanları ararken karşınıza hep şöyle ifadeler çıkıyor. Hakikatin Dansı diye bir bölümde. Dinsel deneyimin kaynağı ilk insan toplumlarındaki ritüel davranışlardır. İyi de insana sorarlar, insan durup dururken, işi gücü varken, yemek bulması gerekirken, sizin zannettiğiniz gibi, hadi sizinki gibi olsun, mağaralarda sürünürken oturup namaz kılmaya, dua etmeye uğraşır mı hiç? Bu periyodik kolektif etkinlikler diyor. Günümüzde bir konser salonuna girdiğimizde ya da kendimizi bir kalabalık davranış içinde bulduğumuzda deneyimlediğimiz türden bir heyecana yol açar. Olmadı. Bu aynı tür heyecan değil. Bu cami, mescidin içerisinde yaşanan zevkin bir benzeri olur mu acep? Mescide gitmeden de şu ruhlar cuş eder mi diye bir harekat. Sonra bakıyorlar ki hakikaten hoşuna gidiyor insanların. Ancak bilinen bir gerçek var ki bu nefsani ve öyle ki salgılanan hormonlar bile aynı değil. Namazın zevkine erenle konser salonunda müzik dinleyen insanların vücut tepkimelerinin birbiriyle uzaktan yakından alakası yok. Keşke bu konuda da bilimsel bir çalışma yapılarak bu cümleler kuruluyor olsaydı ama bilim en çok da konu din olduğunda ucu açık ve gayet rahat davranıyor. Mumford'a göre makineler düzen ve öngörülebilirlik ihtiyacına katkıda bulunmuştur deniyor. Doğrudur. Avrupalıları her kültür düzeni sağlamaya ve sürdürmeye çalışır. Fakat Batı Avrupalıları ilginç kılan teknolojide düzen, düzenlilik ve kesinlik aramalarıdır. Yaratıcıları teknolojiyi ve makine disiplinini kolayca kendi dışlarında bir şey olarak deneyimler. Bence bu kadar kolay kelimesini kullanmamak gerekiyordu. Çünkü yeryüzündeki ilk makinelerin tamamı Doğu bölgesinde yapıldı. Batı gördüğü makinaları yaptığı sömürge anlayışıyla elinde tutup işletebilmeyi, ham maddeyi doğuda ürettirip batıda işlemeyi tercih etti. Ne zaman ki doğuyu istediği gibi harmanlayabildi, o gün makineleri doğuya gönderdi, kendisi markaların ve şirketlerin başına geçiverdi. Dolayısıyla tarihsel bir süreci sosyolojik olarak ele almak istiyorsanız batıdan değil bir defa da doğudan bakmalıydınız.
Batı'nın bitmek bilmez sanayi devrimi söylemi için şu sözler var 127. sayfaya gelince. Sanayi devrimi insanlarla kullandıkları teknolojiler arasındaki ilişkiyi dönüştürmüş, makine disiplinini dışsallaştırmış ve araçlar, teknolojiler ve makinaların kendilerini yaratan insanları kontrolleri altına almalarını sağlamıştır. Peki bu başarı mı şimdi? Yani makine kontrolü altına girmiş olan insanın sürekli değişken olan vücudu karşısında makine gibi çalışan bir vücudu iyi bir şey mi zannediyorsunuz? Bugün bana bir doktor vücudunuz makine gibi çalışıyor dese işte o gün sonumun geldiğini anlarım. Efendim, beyanatın sonuna gelince şu sözler. Bilimle din arasındaki ilişki konusunda yazılmış kitaplar üzerinden biraz daha vakit harcamak gerektiğini gösteriyor bizlere. Yani bu bir girizgah mahiyetini gösteriyor. Çünkü genç kardeşlerimizin önüne en fazla izimler arasında bu tabiri caizse bilimizm, teknolojistik düşünce biçimi konuyor. Bilim tohum gibi hafızaya sahip olsaydı çeşitliliği dışlamak yerine ona kucak açabilirdi. Viswanathan bizzat bilime daha çok yer açmaya hizmet eden bilimin sınıflandırıcı etkinliklerinde bilginin gözden kaybolmasından yakınır diyor. Yani bu gözden kaybolma meselesi bir tohum ve hafıza ile arasındaki bir ilişkiyi göze alırken ne yazık ki bu etkinlik biçimi doğru algılanmamış ki cümle şöyle devam ediyor. Bilgiyi unutmanın veya silmenin gerekçesi bilim dışı olarak görülmesidir. Halbuki böyle bir şey yok. Tam tersine şimdi bilgiyi geleneksel adı altında tırnak içinde yerleştirip bunlar hurafedir diyen ve hiçbir şekilde göz önünde bulundurmayan dogmatik bilim adamları değil mi? Bu tutum diyor. Ayrıca öteki bilgilerin çeşitliliğini araştırmaya çalışan bilim insanlarının toplumun dışına iter. Tam tersine toplum bekliyor ama bilim adamları bu alana gelmeye cüret edemiyor. Gelişme söylemi batılı ülkelerin sağlığa kavuşturucular ve 3. dünya ülkelerinin hastalar olduklarını söyleyen tedavi dilini kullanır. Bütün kitap böyle devam etmişti zaten ve bakalım bu tedavi söylemi nasıl devam edecek? Bu tedavi söylemi gelişmeyi bir bilimsel gerçeklik ve girişim olarak inşa eder ve meşrulaştırır. Problemimiz de bu. Dönüyor, bir şey inşa ediyor ve sonra inşa ettiğiniz şeye herkesin inanmasını ve içinde yaşamasını arzu ediyorsunuz. Halbuki bir vakit geçiyor, olmadı ya böyle gökdelenlerde de yaşanmazmış deyip herkes daha düşük katlı evlerde yaşasa keşke demeye başlıyorsunuz.
Modern tıbbın rolü 19. yüzyıl Avrupa'sında ebeler ve şifacılara yapıldığı gibi geleneksel tıbbı ve altyapılarını görmezden gelmek ve itibarsızlaştırmaktadır derken Allah'a şükür bu son noktada doğru bir cümle kurulmuş oluyor. Ama hakikat şuraya varıyor. Bunları araştırırız ama işimize gelmeyeni de almayız deniyor. Şimdi bilim, din ve teknoloji alanındaki diğer yazarların, özellikle modern çağdaki yazarların söylemlerine böyle didik didik okuyup size hap gibi beyan etmeye gayret edeceğiz. Devam edeceğiz yolumuza. Sizler koca bir kitabı okumak yerine bu yayınlarla bir kitap daha okumuş oluyor. Dünyadan bir fikir daha elde etmiş oluyor ve İslam düşüncesi bakış açısıyla bu konular nasıl ele alınmalı onu görmüş oluyorsunuz. Belki kitap okumayı pek sevmiyorsunuz ama kitapları okuyan ekibin bu çalışmasını da paylaşarak arttırırsanız belki de bilime bugünlerde din gibi yapışmakta olan genç kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile olabilirsiniz. Ha gayret. Haftaya görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.